Hatay'ın Payas ilçesinde bir kişinin yüksek sesle sohbet eden komşularını önce uyardığı, daha sonra da tüfekle onlara ateş edip dört kişiyi yaralayıp bir kişiyi öldürdükten sonra intihar ettiği öne sürüldü. Edinilen bilgiye göre olay Payas Kültür Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre balıkçılık yapan Hamza Eroğlu evinde bulunduğu sırada yan taraftaki bir iş yerinde bulunanların yüksek sesle konuşmalarından rahatsız oldu. Bunun üzerine aşağı inerek sohbet edenlere evinde uyumaya çalıştığını, yüksek sesle konuşmamaları uyarısında bulundu.
Da var.
Duvarın kenarına saklandı.
Bu tarafta da var. İstersen bu tarafa da gel.
Tamam.
Uyarı tartışmaya, daha sonra da kavgaya dönüşünce Eroğlu tüfekle rastgele ateş etmeye başladı. Biri kadın, biri polis memuru ile dört kişiyi yaralayan zanlı daha sonra tüfekle intihar etti. Kavganın haber verilmesi üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve polis ekibi sevk edildi. Tartışma nedeniyle kurşunların isabet etmesi sonucu yaralanan biri kadın, dört kişi çevre hastanelere sevk edilerek tedavi altına alınırken yaralılardan durumu ağır olan Kenan Toprak adlı şahıs yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı.
Dur. Ne oldu? Bu polise gelen kurşunlar bunlar.
Aynen abi.
Polise gelen kurşunlar bunlar. Bak bu tarafta da var.
Polis duvarın kenarına saklandı.
Bu tarafta da var. İstersen bu tarafa da gel.
Tamam.